Merhaba, ben Ravza Arslan. 7 Ocak İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. Takım kaptanıyım. Takımımız 3 kişiden oluşmaktadır. Projemizin amacı evde cihaza bağlı hastaların şehir elektriği kesildiğinde çaresiz kaldıklarını düşünerek her evin bütçesine uygun teknolojik bir alet geliştirmeyi planladık.
Ayaklarını yere basmayan
Merhaba arkadaşlar, benim adım Mehmet Eren Karayel. Projemiz için yaptığımız çalışmada elektrikli bisikletin 12 voltluk enerjisini 220 voltluk şehir enerjisine çevireceğiz. Nefes olmaya geliyoruz.
Başlıyor büyük efsane. Haydi herkes festivale. 7'den 70'e el ele. Tam bağımsız Türkiye. Ayaklarını yere basmayan
Merhaba, benim ismim Emir Çolaklar. 7 Ocak İlkokulu 3B sınıfı öğrencisiyim. Ürettiğimiz cihaz elektrik kesintisi halinde uyku apnesi hastalarının kullandığı makinelere 4-5 saat boyunca kesintisiz elektrik sağlayacak ve bu sayede hastalar güvenle uyuyabileceklerdir.
Ayaklarını yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları.